Arkadaşlar, kronik sorunlu olan menteşe yapısı olan laptopları sayayım. Dell Vostro 1 Dell'in modelleri. Dell G13 G15 modelleri 2, Monster Abra serisi 3, Casper Excalibur serisi 4. Two Part serilerinde de var genelde. Çoğunluğun hemen hemen var. MSI serilerinde var. Kronik sorun olan menteşe markalarını sayıyorum. Yani model olarak da şey değil. Bunun dışında Acer Nitro 5'lerde eski modellerinde var. Yeni modellerinde yok. Bunun bir daha da Acer Aspire 3, Acer Aspire 5, Acer Aspire 7 A715 51G modeli. Benim kullandığım modellerde kronik bir sorun yok. Lenovo IdeaPad Gaming 3'lerde de var. Bunlar zamanla, çünkü şöyle söyleyeyim, malzeme kalitesi ne kadar düşük olursa içinde işlenen demir ya da plastik menteşenin